Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili dinleyicilerim, sevgili okurseverler. Bugünkü programımız kardeşlik. Şimdi kardeşlik diyoruz. Kardeşlik derken biyolojik kardeşlikten bahsetmiyoruz. Dostluk ve yakınlıktan bahsediyoruz. Muhammed Aleyhisselam yaşarken vahiyle muhatap olduğu için Resul sıfatıyla ayetleri okuyordu, öğretiyordu. O zamanlarda bütün Müslümanlar kardeşti. Bazı inanmış görünüp de inanmayanlar da vardı. Yani münafıklar da vardı. Bunlar en tehlikeli olanlardı. Çünkü bunlar kardeş gibi görünüp münafık olduğu bilinmiyor ve bu yüzden ona itibar edilince de sıkıntılar yaşanıyordu. Medine'deki Yahudiler en çok bunları kullanmışlardır. Resulullah Medine'ye hicret edildiğinde oradaki halkı kardeş ilan etmiş, onlarla kardeşlik anlaşması yapmıştır. Buna göre her bir Medineli aile, her bir muhacir aileyi destekleyecek, beraber çalışacak, kazancı paylaşacaklardı. Bu kardeşlik ilişkileri İslam'ın Medine'de tutunmasını sağlamıştır. Güzel bir kardeşlik örneği sunmuşlardır. Allah Kur'an-ı Kerim'de müminlerin kardeş olduğunu ayetlerinde söylemiştir. Ayetleri görmezden gelenler Allah'ın koyduğu kardeşlik vasfını görmediler. Muhammed Aleyhisselam'dan sonra 4 halife döneminde Hazreti Ebu Bekir zamanında irtidat, ridde hadiseleri çıkmıştır. Dinden dönenler, zekat vermek istemeyenler vardı. İsyan hareketleri vardı. Başına buyruk hareket edenler vardı. Yalancı peygamberler türemişti. O zamanlardan ve günümüze kadar olan süreçte olaylar daha da büyümüş, Müslüman Müslümana kırdırılmış, Müslüman kanı dökülmüştü. Hazreti Ebu Bekir'le başlayan Müslümanlar arasındaki fitne, yani ayrışma günümüze kadar gelmiş ve hala maalesef sürmektedir. Bütün bu ayrışmalarının tek sebebinin müminlerin Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden, dolayısıyla Allah'ın hükümlerinden uzaklaşmalar yüzünden olmuştur. Şimdi ayetlerle kardeşlik konusunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Ali İmran 103. Allah'ın ipine, Kur'an'a hep beraber sıkı sarılın. Bölünüp parçalanmayın. Allah'ın üzerindeki nimetini aklınızdan çıkarmayın. Bir zamanlar düşmandınız, Allah kalplerinizi birbirine ısındırdı da onun nimeti sayesinde kardeşler oldunuz. Bir ateş çukurunun kenarındaydınız, sizi oradan o kurtardı. Allah ayetlerini böyle açıklar ki doğru yolu bulasınız.
Bu ayette Allah bizden Kur'an'a sımsıkı sarılmamızı istiyor ve birlik olmamızı istiyor. Daha önce aralarında düşmanlık bulunanların kalplerini ısındıran ve kardeş yapan da Allah'tır. Allah çok kötü durumdayken o kötü durumdan çekip alan da Allah'tır. Öyleyse birlik olalım ve parçalanmayalım. Ali İmran 156. Ey inanıp güvenenler, kafirler, ayetleri görmezlikte direnenler gibi olmayın. Onlar yolculuğa çıkan veya savaşa giden kardeşleri için yanımızda olsalardı ne ölür ne de öldürürlerdi derler. Bu Allah'ın yüreklerinde acı oluşturması içindir. Canı veren de alan da Allah'tır. Allah yaptığınız her şeyi görür. Kafirler önceden inanıp da sonradan ayetleri görmezden gelenler için onlar gibi olmayın diyor Allah. Bu kafirlerin savaşa çıkıp kardeşleri savaşa çıkıp kardeşleri ölmüştür. Bunlar hem Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar, bu kişiler, söyleyenler, hem de yakınları öldüğü için acı çekmekteler. Allah onların kalplerine bu acıyı yerleştirmiştir. Hayatı da ölümü de yaratan Allah'tır. Araf 202. Şeytanların kardeşlerine gelince, şeytanlar onlara yanlış kurgularda destek verir, onlar da ellerinden geleni artlarına koymazlar. Burada şeytanın kardeşleri derken şeytanın yakınları, dostları anlamındadır. Şeytanların kandırdıkları kimselerdir. Şeytanlar kendi kardeşlerini çeşitli hilelerle saptırmaya çalışırlar, oyunlar kurarlar. Bunun için ellerinden geleni yaparlar. İsra 27. Saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytan Rabbine karşı çok nankördür. Şeytanların kandırdıkları savurgandırlar. Kandırmanın dışında kalan şeytan ise Rabbini bildiği halde onu tanımaz, onu dikkate almaz. Tevbe 11. Eğer tövbe eder, dönüş yapar, namazı özenle ve sürekli kılar, zekatı da verirlerse artık onlar sizin din kardeşlerinizdir. Biz ayetlerimizi bilenler topluluğu için ayrıntılı olarak açıklarız. Kafirler olsun, müşrikler olsun, kim tövbe edip geri dönüş yaparsa, zekat verir, namaz kılar, işte emirleri yerine getirirse din kardeşlerinin arasına katılır diyor Allah. Bu ayetler bu ilme sahip olanlar için ayrıntılı olarak açıklandığını söylüyor Allah. Hucurat 9. Müminlerden iki topluluk birbiriyle vuruşursa aralarını bulun. Biri diğerine saldırırsa Allah'ın emrine uyuncaya kadar saldırgan tarafla vuruşun. Onlar Allah'ın emrine dönerse dengeli bir şekilde aralarını bulun ve adaletli davranın. Allah hakka uygun adil davrananları sever.
Mümin oldukları halde iki topluluk birbiriyle savaşırlarsa uzlaşmaya gidilmesi lazım diyor Allah. Bir taraf saldırırsa saldırgan tarafla vuruşun ve iki tarafın arasını düzeltmeye çalışın diyor. İki taraf da uzlaştırıldıktan sonra adaletle davranın. Allah adaletli davrananları sever diyor Allah. Hucurat 10. Sadece müminler kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulun. Allah'tan çekinin ki iyilik bulasınız. İster topluluk o halinde olalım, ister bireysel olalım. Hepimizi mümin kabul edersek eğer. Birbirimize yakın olmalıyız. Aramızda dargınlık, küskünlük gibi şeyler olmamalı. Eğer varsa da düzeltmeliyiz. Sonuçta gideceğimiz yer de zaten ahirettir. Kur'an-ı Kerim'deki emir ve yasaklara uyalım. Hiç olmazsa ahiretimizi kaybetmeyelim. Hucurat 11. Ey inanıp güvenenler! Bir topluluk diğer topluluğu hafife almasın. Hafife alınanlar daha iyi olabilir. Kadınlar da başka kadınları hafife almasınlar. Onlar daha iyi olabilirler. Birbirinizi ayıplamayın, birbirinize kötü lakap takmayın. İnanmış bir kişiyi sapıklıkla nitelemek ne kötüdür. Dönüş yapmayanlar yanlış yapmış olurlar. Bu ayete dikkat edelim. Topluluktan bahsediyor, bir de kadınlardan bahsediyor. Bunlar iki topluluk birbirini küçümsemesin diyor. Topluluklarda olduğu gibi kadınlar da birbirini küçümsemesin, aşağı görmesin diyor. Öyle olur ki bir topluluk diğer topluluktan daha üstün olabilir. Küçümsemek çok yanlıştır. Kadınlarda da aynıdır. Kadınlarda böyle bir şey vardır. Böyle yüksekten bakma, kendini büyük görme, küçümseme, aşağı görme gibi. Halbuki belki diğer kadın daha sizden daha kalitelidir, belki daha üstündür. Onu düşünmemiz lazım. Birbirimize kesinlikle ayıplamamak gerekiyor. Kötü lakap takmamamız gerekiyor. Birilerini sapık saymak çok yanlıştır. Hucurat 12. Ey inanıp güvenenler! Varsayımların çoğundan kaçının. Bazı varsayımlar kişiyi doğrulardan uzaklaştırır. Kimse de kusur aramayın. Birbirinizi arkadan çekiştirmeyin. Hanginiz ölü kardeşinizin etini yemek ister ki? Bundan tiksinirsiniz. Allah'tan çekinin. Allah dönüş yapanları, tövbe edenleri kabul eder. İkramı boldur. Tahminler bazen yanlış olabilir. Ön yargılı olmayacağız demek ki. Başkalarında kusur aramak ve çekiştirmek çok yanlıştır diyor Allah. Allah'tan çekinin, benden çekinin diyor yani. Allah'ın ikramı bu arada boldur.
Ne demiş Allah? Hucurat 13'te. Ey insanlar! Sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Birbirinizi tanıyasınız diye ırklara ve boylara ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, Allah'a karşı yanlış yapmaktan en iyi sakınanızdır. Allah her şeyi bilir, her şeyin iç yüzünü bilir. Kadın olalım, erkek olalım, hiçbirimiz diğerinden üstün değildir. Fiziksel olarak üstünlük olabilir, ırk olarak, soy sop olarak olabilir. Başka kültürlerde, başka coğrafyalarda yaşamış olabiliriz. Ama hiçbirimiz birbirimiz diğerinden üstün değildir. Farklılıklar vardır. Bu farklılığın birlikteliğini özellikle Allah bir araya getirmemizi istemiştir. Birbirimizi tanıyalım diye bu farklılıkları bir araya getirmiştir. Bu farklılıkların Allah katında hiçbir önemi yoktur. Üstünlük ancak Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakınanlar içindir. Üstün olanımız Kur'an-ı Kerim'e en çok uyanımız ve en çok uygulayanımızdır. Şimdiye kadar sevgili dinleyicilerim, şimdiye kadar ayetlerde bütün müminlerin kardeş olduğu, birbirlerinin yakını ve dostu olduğu anlaşılıyor. Bugünkü programıma burada son veriyorum. Kardeşlerimizin bilinci içinde olarak Kur'an-ı Kerim'i ve hayatı okumaya devam edelim. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. İnşallah Allah nasip ederse bir dahaki görüşmemize kadar hayırlı günler diliyorum.